Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben İclal.
Ben Beyza.
Bugün sizlerle Çirkinler filmini konuşacağız.
Distopik bir öyküye sahip olan Çirkinler filmi kitaptan uyarlama bir film.
Filmde üç temel mevzumuz var. Ötekileştirme, kapatılma ve estetik.
Eğer hazırsanız başlayalım.
Başlayalım. Öncelikle bu sefer de ben Beyza'ya bir soru sormak istiyorum. Güzellik göreceli midir yoksa tek tip midir sence?
Görecelidir tabii ki de.
Bence de. Ben de görecelidir diye düşünüyordum. Çünkü tek tip bir güzellik yani algısı çok zor.
Maalesef. Zaten genelde hani tek bir kişiyi beğenmiyoruz. Birden fazla kişi beğeniyoruz ve hani şey diyoruz genelde.
Evet.
Ben bu adamın şusunu beğendim. Ben şu adamın şusunu beğendim.
Evet. Aynen öyle.
Yani tek tip olamaz.
Evet.
Filmde insanlar hem bedenen hem de zihnen gözetim altında tutuluyorlar. Bunu da filmin sonlarına doğru iktidar görevindeki olan kadından şöyle duyuyoruz. Özgür düşünce kanser gibidir Teli. İnsanlara seçme hakkı sunarsan dünyayı yok ederler.
Aslında burada şey görüyoruz. Biyoiktidar ve kapatılma denilen bir kavram var.
Evet.
Onları görmüş oluyoruz.
Biyoiktidar da bu vücuda müdahale dediğimiz bir olay.
Evet, aslında burada bunu estetikle yapıyorlar insanlara bu filmde.
Evet, filmde estetik operasyonlarıyla gördüğümüz bir olay.
Evet.
Filmde insanlar gözetim altında tutuluyor fakat bundan çoğu habersiz. Şehir denilen bir bölgede yaşıyorlar ve bu bölgeyi aşmak yasak.
Evet. Aslında bu filmde temelde olan şey 16 yaşına geldiğinizde estetik operasyonlarla tüm neyinizden şikayetçiyseniz onu değiştirmek istemeniz. Atıyorum gözünüz kahverengi, altın sarısı olmak istiyorsunuz ve onu evet, altın sarısı yapıyorsunuz.
Sarı. Evet ve bu çok revaçtaydı bu arada.
Saçınız kahverengi sarı olmasını istiyorsunuz. Sarı yapıyorsunuz.
Evet.
Aslında 16 yaşına gelmeniz gerekiyor ama bunları yapmanız için.
Yani 16 yaşına kadar çirkinsiniz.
Evet.
Öyle sayılıyorsunuz.
Hatta lakapları vardı.
Evet, burun, şaşı.
Bilirsin burun. Evet. Yani mesela düşünüyorum biz olsak mesela acaba en yakın arkadaşımıza bir lakap takmak istesek ne takardık?
Hani burun ve şaşı olmazdı büyük olasılık.
Yok, aynen onlar olmazdı.
Yani şöyle, bu lakapları da şuna göre takıyorlar. Neresinden dolayı çirkin olduklarını düşünüyorlarsa ona göre lakap takıyorlar.
Evet. Aynen. Ya gözünü beğenmeyen şaşı diyor.
Aynen.
Burnunu büyük bulan burun diyor.
Burun diyor.
Böyle böyle filmde ilerlemeler oluyor.
Evet. Ve perisi zaten burnu büyük olduğu için burun.
Aynen öyle. <laughs> Zaten daha sonrasında estetik operasyondan sonra ilk dikkat ettiğimiz yer burnuydu. Yani benim öyleydi.
Evet, evet, ben de acaba burnu nasıl oldu?
İlk burnuna bakmıştım. Evet.
Şeyde Telliye'de şeye bakmıştık göze.
Evet.
Altın sarısı yapmış mı?
Hatta en yakın arkadaşı da o altın sarısı yaptığı için altın sarısı yapmıştı gözlerini.
Şey. Evet. Diyor ya, kıskandın mı beni?
Mesela evet. <laughs> Aslında burada bir kıskançlık da var.
Bu çirkinler dediğimiz 16 yaşını doldurmayan kişiler şehirden izole olarak yaşıyorlar. Yani güzeller, ameliyat olup güzel olan insanlardan izole bir şekilde yaşıyorlar.
Evet.
Onların arasında karışmaları yasak. Dışlanıyorlar, ötekileştiriyorlar.
Evet.
İşte burada da ötekileştirme dediğimiz kavram ortaya çıkıyor.
Aslında bu dronlarla falan hani onları gözetliyorlardı sürekli, kim dışarıda kim içeride.
Evet, evet.
Çünkü çıkamıyorlardı, çıkmaları yasaktı.
Hı hı.
Yasaklar başlıyordu. Burada da aslında kapatılmayı görüyoruz diyebiliriz.
Tamam. Evet, aslında çift kapatılma var. Hem şehir zaten kapatılmış hem de ameliyatsız olanlara bir ayrı izliyorlar.
Evet.
Aman aman ameliyat olmazlarsa diye.
Evet, zaten şey yattığı yataklarda uyuyacakları saatler belli, sabahleyin kalkmaları gereken saat belli, yiyecekleri belli.
Evet. Yiyecekler de
Ondan sonra hani istediğiniz her şeyi yiyebiliyorsunuz çünkü zaten güzel olacaksınız.
mutfak kavramı yok. Mutfak kavramı yok. Hani birlikte yemek kavramı da yok.
Evet, kim ne isterse onu yiyor. Aynen.
Siz oradaki işte bir aracı ne istediğinizi söylüyorsunuz, komut veriyorsunuz yani yapay zekaya.
Hı hı.
O size direkt onu getiriyor zaten. Hani hiçbir mutfak olayı yok. Bunun için hatta kaçıyorlardı, mutfağa giriyorlardı.
Evet. Evet, mutfağa giriyorlardı. Çünkü yüzüğünde bir şey geliştirmişti ve onu yaptığı zaman istediği yiyeceği alabiliyordu.
Evet evet, o yüzük alıyor. İstediği yiyeceği alıyordu, erişimi kapatıyordu, kaçıyordu oradan.
Evet, kaçıyordu. Sonra arkadaşı ondan 3 ay önce hatta 16 yaşına girmişti ve onu bekleyeceğini söylemişti mesela.
Evet. O zaman mesela onu kullanarak kaçmıştı.
Evet, onu kullanarak evet.
Onun yanına gitmişti. Bu estetik operasyonların amacı aslında sizi güzel yapmak falan değil. Yani bu sadece size sunulan, sizi güzel yapmak. Aslında amaç şu, sizin beyninizi yıkıyor diyebiliriz. Sizin beyninize bir lezyon yerleştiriyorlar. Bunun sayesinde siz o ameliyattan sonra aşırı mutlu, umursamaz ve itaate hazır bir hale geliyorsunuz. Size istedikleri her şeyi yaptırıyorlar.
Hı hı.
Yani artık bir şey sorgulamıyorsunuz. Neden yapıyorum, neden buradayım, neden bu şekilde, neden dışarı çıkamıyoruz diyemiyorsunuz. Gayet hayatınızdan mutlu, mesut bir şekilde yaşıyorsunuz.
Hatta bu ameliyatlardan sonra ölenler falan da oluyor. Çünkü kaldıramıyorlar.
Evet, bunu saklıyorlar da.
Evet, onu saklamışlardı.
Bunu da hatta kızımız oradan kaçtığı zaman öğreniyor.
Hı hı.
Ve çok şaşırıyor. Hani diyor ki neden bizden sakladılar? Yani tabii ki de böyle bir şey söylemezler.
Bir de şey mesela benim çok dikkatimi çekmişti. Anne baba kavramı yok.
Evet.
Anne babaları çocukları güzelleşsin diye işte oraya veriyorlar ve daha sonrasında biz seni buluruz diye böyle bir şey bırakıyorlardı çocukların üzerinde ve biz seni buradan bulacağız diyorlardı.
Evet. Bir bakıyorlar. Buz.
O mesela çok şeydi yani, hiç güzel bir şey değil bence.
Şaka gibi. Ya bir şey günümüzün bireyselleşme dediğimiz şey artık arşa çıkarmışlardı.
Aynen.
Hani artık şimdiki şu bireyselleşme aslında tamamen bireyselleşme değilmiş. Biz onu görüyoruz.
Evet.
Tamamen yalnızsınız orada. Kapatıldığınız yerde çok nadir arkadaşlarınız oluyor ve bu arkadaşlıklar çok yüzeysel.
Evet.
Onlar artık 16 yaşına girip güzel olduktan sonra iletişiminiz kesiliyor artık ve güzel olduktan sonra çok yapma bir şekilde arkadaşlıklarınız oluyor. Yani amaçsız, sadece partileyen, yani bir amacı olmayan bir insan haline dönüşüyorsunuz diyebilirim.
Evet.
Başrol karakterlerimiz Telly, Paris.
Şey ve David.
Tali asıl başrol karakterimiz. Paris ile aşırı yakınlar, kaldıkları yerden tanışıyorlar, ayrılmaz ikililer diyebiliriz. Paris, Tali'den önce ameliyat olacak.
Bu bahsettiğimiz aslında 3 ay önceki arkadaş bu oluyor zaten.
Tamam. Evet, ilk arkadaş, ilk kaldığı yerdeki arkadaş bu. Şeyle daha sonra tanışacaklar.
Evet. Aynen öyle.
Paris gittikten sonra o da şöyle olacak. Yine bir Paris maceramızla.
Evet.
Paris'le Tali önceden kaçıp yine buluşuyorlar. Paris daha güzel olmadan önce.
Hı hı.
Diyor ki işte şey ben ameliyat olacağım ama sonra seni nasıl göreceğim bilmiyorum. Benim buraya girmem yasak olacak. Sizle görüşmem.
Hı hı.
Gizli bir buluşma ayarlıyorlar. Diyorlar ki şu gün şu saatte şurada buluşalım. Ama gün geliyor ki Paris gelmiyor. İşte Tali orada onu bekliyor. Bayağı bir süre bekliyor.
Aslında burada biz yani şahsen ben tahmin etmiştim onun gelmeyeceğini.
Ben de tahmin etmiştim.
Çünkü oranın büyüsüne kapılıp hani neden ben arkadaşımı göreyim diyebilir mi acaba demiştim. Bir de erkek oluşundan <laughs> dolayı da hani muhtemelen orada daha güzellerini görünce unutacak diye düşünmüştüm.
Evet ama sonradan daha güzel kızlar. Aslında şey de var biraz hani ameliyattan şu kimse bunu bilmiyor ama biz biliyoruz.
Evet.
Ameliyattan sonra artık umursamıyorsunuz. Hani Paris artık umursamıyor.
Beyinleri çünkü çalışmıyor.
Şöyle oluyor. Güzel olursa zaten yanıma gelir. Onun da zaten böyle bir hayatı olacak.
Aynen öyle.
Eğer güzel olursa belki, hatta böyle söylüyor, diyor ki eğer güzel olursam belki arkadaş oluruz.
Evet.
İşte Tali o gelmeyince kaçıyor. Şehirlere gidiyor. O şehre giriyor. Normalde çirkinseniz onların içinde tamamen girmeniz yasak.
Evet.
Giriyor ablam, güzel bir şekilde de giriyor gerçekten. Hiç kimsenin girmedi.
Aslında maske takıyordu. Evet.
Evet, maske takıyor ve çok güzel bir kıza dönüşüyor bir anda.
Evet.
Giriyor oraya. Hiç kimsenin giremediği kadar giriyor yani. Diğerleri de o kadar girememiş.
Evet.
Kaçan çok çirkin var ama hiç o kadar ileri giremiyorlar.
Evet.
Paris'i görüyor, yanına gidiyor, benim diyor. Önce tanımıyor tabii ki de abimiz. Ben Tali diyor, beni hatırlamadın mı diyor. Hatta yara izine bakıyor tanımak için ve yara izini sildirmiş.
Evet. Onu silmişti. Ve
Tali tabii ki de çok şaşırıyor çünkü birbirimizi bu yara izinden bulacağız diye konuşuyorlardı.
evet, söz vermişlerdi silmemelerine.
Evet.
Ama o şey diyordu. Estetik operasyondan sonra oldu diyordu. Filmin sonunda aslında biz onun estetik operasyondan olmadığını kendisini bilerek sildirdiğini görüyoruz.
Evet.
Çünkü teli de hala duruyordu.
Duruyor, evet.
Mesela bu çok etkilemişti beni.
Tabii ki de gizli girdiği ortaya çıkıyor Tali'nin ve oradan kaçmak durumunda kalıyor.
Hı hı.
Köprülere geldiği zaman neredeyse yakalanacaktı.
Evet.
Orada da şey dediğimiz karakterle karşılaşıyor. Şey onu kurtarıyor.
Evet. Daha sonrasında Telly'nin hayatına şey diye birisi girmiş oluyor ve çok iyi anlaştıklarını düşünüyorlar. Hatta biz neden şimdiye kadar hiç birbirimizle konuşup arkadaş olmamışız diyorlar.
Hiç arkadaşlarla konuşmamışız. Tanışmamışız.
Çünkü daha önce hiç birbirlerine fırsat da vermemişler aslında.
Vermemişler. Evet. İşte orası öyle bir yer. Yani birisine fırsat ya, umursamıyorlar.
Evet, evet. Kimse kimseyi umursamıyor zaten diyorlar ki hani güzel olduktan sonra hiçbiri benim umurumda değil diyorlar.
Kimse umursamıyor. Güzel olacağım. Değil. Kimseyi tanımayacağım. Güzel olduktan sonra ben onun kim olduğunu hatırlamayacağım da, bilmeyeceğim de.
Evet, zaten evet.
Yani tekrardan bir araya gelmeleri tamamen tesadüf eseri olur zaten.
Aynen öyle. Evet.
Sonra o onu kurtardığı için o da Telly de onu yemekhaneye götürüyordu.
Evet, evet.
Buzdolaplarını falan açıyorlardı ve bunu nasıl yaptığını soruyordu.
Soruyorlar. Evet.
Daha sonrasında onun bir kaykayı vardı. Mesela kaykayı onun hayatında, evet, hayatındaki en önemli yerlerden, en önemli eşyalardan bir tanesi.
Kaykayı öğretiyordu ona. Evet. Bunlardan bir tanesi.
Kaykay sürmeyi öğretiyordu ve bunda mesela çok nefes kesici anlar falan vardı.
Evet. Ay, o şeyi hatırlıyor musun? Denize doğru uçurumdan atladı falan.
Evet, uçurumdan atladıkları sahneler.
Ben dedim tamam öldü işte ablamız yani.
Evet, çünkü bilmiyor ama kendisine güvenirse yapabileceğini söylüyordu.
Yani dedim gitti. Evet. Ve artık en sonlara doğru şeyin ameliyat tarihi yak. İkisinin de aslında aynı gün doğmuşlar ve ameliyat tarihleri yaklaşıyor.
Evet, aynı günde olmuşlar. Evet. Daha sonrasında şey ameliyat olmak istemediği için gidiyor Duman'ı çağırıyor ve Duman'ı çağırdığını ve istediği zaman geldiğini söylüyor.
Evet.
Buna Teli inanmıyordu aslında.
Evet. Dumanı açıklayalım.
Duman Duman dediğimiz kişi, aynen.
Duman, evet, bir hayalet aslında.
Sen açıkla.
Şehir için bir hayalet ve bir düşman diyelim. Bu normalleri, olduğunuz kişiyi savunan kişiler.
Aynen. Evet.
Şehirde tamamen sizi yapay olarak isteyen şey diyelim. Anlayın. Bu duman da baş isyancımız diyelim.
Evet. Aslında o da ailesinden kaynaklanan bir şey.
Evet.
Ailesini çünkü bir tek onun ailesi belli orada. Orada yaşayan çocuklardan bir tek onun ailesi belli ve o da onlardan gördüğünü yaptığı için düşman.
Evet.
Düşman olarak ilan edilmiş oluyor.
Diyelim.
Daha sonrasında zaten ameliyat tarihi yaklaştığı için şey bir
Anlattıktan sonra harita veriyor
evet, harita veriyor ve daha sonrasında Taliye diyor ki gelmek istersen ben orada olacağım ve gelmeni isterim.
olacağım ve sadece senin anlayabileceğin şekilde bir harita, hani yazdım bu haritayı.
Evet. Ama gitmiyor Teli.
Evet.
Sonrasında ortaya çıkıyor arkadaşının kaçtığı.
En son kişi, evet.
Daha sonrasında ona bir kolye falan veriyorlardı, hatırlarsın.
Evet evet, şey yapıyorlar. Diyorlar ki hani senin içine girmeni istiyoruz. Hani dumanı daha iyi tanıyalım.
Evet.
Nerede konumlanmışlar? Nasıl bu kadar büyümüşler? Bunu öğrenmek istiyorlar ve ona bir kolye veriyorlar.
Evet.
Aslında bir sinyal verici diyelim. Ve sadece etkinleştiği zaman sinyal veriyormuş.
Hı hı.
Bir tabii ki de Teli bunu bilmiyordu. Kabul ediyor ama şöyle kabul ediyor. Bir, diyorlar ki ameliyat olamazsın bize yardım etmezsen.
Hı hı.
İki, şey tehlikede.
Evet. Ay sonrasında hatta Periz geliyordu. Onu ikna etmek için Periz.
Evet evet. 3 ay boyunca gelmeyen adam o gün geliyor ve yine de başrol karakterimiz asla ondan şüphelenmiyor ve o geldiği için de kabul ediyor.
Evet, o gün de gelesi tuttu. Evet. Evet, aynen öyle. Çünkü manipüle ediyordu.
Evet.
Daha sonrasında arkadaşımız da işte Teli de onu kabul ediyordu ve gidiyordu. Daha sonrasında tabii ki o ortama girdikten sonra aslında bütün her şeyin yalan olduğunu, ya o distopik dünyanın aslında bir yapaydan ibaret olduğunu, hiçbir doğalın olmadığını öğreniyordu ve oradakiler ona sen böyle de güzelsin dedikleri zaman aslında etkilenmiş oluyordu onlardan da.
Hı.
Yani şeyin davasını da burada öğrenmiş oluyorduk.
Aynen, neyin doğru, neyin yanlış olduğu kısmı artık öğrendiğimiz bir evreydi orası.
Evet. Evet.
Oraya gitme maceramızda. Taş
Ben de aslında böyle beklemiyordum açıkçası oranın. Ben de önce diyordum ki ya herhalde böyle değildir. O kadar doğal değildir.
Hı, değildir aynen.
Çünkü mesela o Yerdeki o çiçeklerin bile aslında onları öldürmek için olduğunu mesela ben tahmin etmemiştim.
Evet, evet. Bir orkide çeşidi var. Her yere bunu dikmişler.
Evet.
Bu da zehirli ve toprağın yapısını bozuyormuş.
Evet.
Duman, dumanın aslında duman isminin şekillenmesi burada çıkmış. O orkideleri ateşe veriyorlar ki çoğalmasın.
Evet.
Yeşillikleri daha fazla tahrip etmesin.
Aynen öyle.
Bundan dolayı ismi Duman olmuş ve işte şehir de bunu çok güzel kullanmış. Hani duman bizi yok etmek istiyor, ateşe vermek istiyor diye kullanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama aslında olayın hiç öyle olmadığını öğreniyoruz ve aslında insanların beyninin ameliyatla yıkandığını öğreniyor orada Tali. Bu şey hatta David ailesiyle tanıştırıyor.
Aynen, ailesiyle tanıştırdıktan sonra her şey aslında gün yüzüne çıkmış oluyor. Ve Telly de hani ben de burada yaşayayım deyip kolyeyi ateşe atınca kolye reaksiyon gösteriyor ve sinyal veriyor.
Sinyal veriyor. Zaten sabaha tüm şehir orada.
Daha sonrasında aynen sabaha tüm şehir gelmiş oluyor.
Bütün <laughs> bir de şey yapıyorlardı. Çok iradeli bir insansanız ne kadar ameliyat yapsalar da sizin beyninizi çok etkileyemiyor bu koydukları lezyon. Sizi daha özel bir şekilde ameliyat ediyorlar. Bu da şey sizi tamamen tabiri caizse sizin beyninizi tamamen entübe edip mi diyeyim.
Hı hı. Yok ediyorlardı.
Sizin beyninizi tamamen yok ediyorlar ve siz artık hani tamamen düşünmeyen bir varlık oluyorsunuz ve hani asker oluyorsunuz.
Evet.
Yani onların altında git gel dedikleri böyle git gitse git diyorlar, siz gidiyorsunuz.
Aynen öyle. Evet evet, çok doğru. Hı hı.
Git git gel gel dediğimiz olay var ya, işte bu ona çıkıyor.
Aynen öyle.
Hatta Paris'e de özel askeri yapıyor böyle.
Evet Paris'i de, evet evet, şey yapıyorlardı, hatırlarsın sen de. Paris Teli'yi unutamadığını ve ilk defa birisine karşı böyle hissettiğini söyledi ve onun bütün duygularını yok ediyorlardı.
Evet evet. Yok ettiler anında şak diye.
Ve o da mesela Teli gidip onun elini tuttuğu zaman aslında elini tutmak için değil de onu öldürmek için elini tuttuğunu falan gösteriyorlardı.
Evet.
David tabii ki kurtarıyordu onu.
Kamp yerini, kurdukları alanı buldukları zaman tabii ki de o doktor yani iktidar dediğimiz, yönetici dediğimiz kadın yanında Paris'i de getiriyor. Tali belki bir umut geri saflarına geçer diye.
Evet.
Bütün köy yok edilirken şeyi buluyorlar. O işte David'in annesiyle babasını getiriyorlar ve hani David'i arıyorlar aslında.
Hı hı.
O nerede? Bir şey demiyorlar aslında hiç annesi babasına. İsyanın başı siz değilsiniz. Sizin oğlunuz.
Evet.
Tabii ki de bu arada şey onlar da şey bulmuştu. Tedaviyi. Sizi nasıl normal halinize, nasıl geri düşünen, hani olduğunuz halinize getiren bir tedavi buluyorlar.
Evet evet.
Tabii güzelliğinize yani güzel oluyorsanız çirkinleştirmiyorlar sizi yine. Ama en azından düşünce yani beyninizdeki o lezyonu yok edebiliyorlar.
Hı hı.
Bunun için de ne hassa şehirdeki bir malzeme lazım. <laughs> E, tabii bu arada şey oluyor. Bastıkları zaman babasını öldürüyorlar.
Evet.
David'in Paris öldürüyor. Tabii o arada Terry ile Paris şey Tally ile David ortaya çıkıyorlar ve hani işte o babası için ağlıyor.
Evet.
Orada Paris de şok olmuş bir şekilde kalıyor. Nasıl böyle bir şey yaptın diye.
Aynen. Hatta Teli gidip oradaki şeyleri ateşe falan veriyordu.
Hani ben evet orada da ortaya çıkıyor zaten Telly'nin oraya hani onları getirdiği ortaya çıkıyor.
Aynen.
Ve şey diyor hani ben sizin kimseye zarar vereceğinizi bilmiyordum. Hani onlar zarar verecekti.
Evet. Evet, aslında orada da herkes onu hain ilan ediyor ama o onları bilmediğini, aslında onlara yalan söylemediğini, gerçekten bana bu şekilde anlatılmadı denildiğini söylüyor.
Evet.
E, daha sonrasında da evet,
En sonunda şehire giriyorlar. David ve Telly kaçıyor onların elinden.
hı hı,
Diğerlerini ameliyat olmak için şehre götürüyorlar.
evet.
Telly ve David şehre giriyorlar. Gizli bir şekilde tabii ki de. Ve arkadaşlarına, kendisi gibi düşünen arkadaşlarından yardım istiyorlar.
Hatta şey yazın diyordu, duman yaşıyor.
Duman yaşıyor aynen.
Evet, onlara o görevi veriyordu.
Haber gönderin. Bizim gibi olanlara haber gönderin.
Hı hı,
Duman yaşıyor. İçeri giriyorlar, kurtarıyorlar ama maalesef ki şey ameliyat olmuş artık ve gerçekten çok güzel bir, zaten çok güzeldi.
evet, evet, çok güzeldi, için çok güzel olmuştu.
İyice güzel olmuştu. Onu hani nasıl düzeltiriz, nasıl düzeltiriz diye düşünürken şey geliyor. O Paris geliyor ve şey
Aa evet, Paris geliyordu ve Telly gidip onunla konuşmak istediğini söylüyordu.
evet,
David gitmesini istemiyordu. Ama o duygularının silindiğini bilmediği için gidiyordu. Ama şey daha sonrasında öldürecekti.
elinde, evet, tam öldürme şey tam öldürmeden önce elinde şey cam, eline cam batmış darbede içerisinde ve o çizik şeklinde, o yara izi şeklinde.
Evet. Aa evet, yine aynı şekilde. Aynen öyle.
Tabii zaten aşırı duygusallıkla bir şey yapamadı. En sonunda zaten Paris'i yine aşağı atan
Evet, yine aşağı atan da Telly'ydi.
tam Telly.
Yani sonrasında zaten David tarafını seçmiş olmuştu.
Evet.
Aslında zaten onun kafasındaki yapı şuydu.
Aynen.
Ya bir dakika.
Ya güzel olup
Aslında onun kafasındaki şey şuydu: ya Paris'i seçip güzel olacaktı ya da David'i seçip tamamıyla normal kalacaktı.
normal kalacaktı.
Ama o tabii ki David'i seçti.
Olmadı. Filmin sonlarına doğru filmi tamamen bitirmediler. Yani şehri tamamen kurtarmadılar. Filmin sonlarına doğru çatıdan kaçıyorlar David, annesi ve Tali.
Hı.
Şeyi de kurtarıyorlar, yanlarında götürüyorlar ve şey diyorlar hani şey diyorlar ki hani seni düzeltelim. Hani tedaviyi aldık.
Evet.
Hani lazım olan eşyayı da aldık.
Hı hı.
Tali diyor ki hayır diyor, bak diyor senin için diyor gözlerimi de sarı yaptım. Sen sarıyı çok seversin.
Evet.
Orada bir Tali'nin duygusal anı.
Aynen öyle. Kıskandın mı falan diyordu hatta.
Normalde de asla değişmek istemeyen bir karakterimiz.
Artık sonlara geldiğimize göre en sonunu söyleyelim. Telly kabul ediyordu. Yani benim üzerimde bir deney yapabilirsiniz diyordu. Ben güzel olduktan sonra bunu kabul ediyorum diyordu.
Evet.
Tekrar eski halime gelmeye.
Evet evet. Bu sefer de o için şehrin içine sızacaktı Teli. Ben sızayım, gerekli şeyleri öğreneyim ve o şekilde ben tedavi kabul ediyorum diyecekti.
Aynen öyle. Hı hı.
Ve şey var, hani şey diyorlar, seni nasıl hatırlayacağız?
Şey diyor ya, yara izine belli olacak tamamen hani aynen tamamen umursamaz ve hani tamamen düşünmeyen bir varlık olmayacağım.
Evet. Aynen öyle. Yara izinde.
O anlayacaksınız diyor.
Evet.
Ve filmin sonunda da yara izinden biz aslında tamamen Terry'nin sadece güzel olup ama aslında iradeli bir şekilde kaldığını görüyorduk.
Evet. Evet. Bizim bu film için söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bu kadar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.